Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün direkt ben tırmanacağım, tırmanış yapacağım. Anne burada dur, sadece tırmanacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında bir vlog yoktu. Yine aniden gelişti.
Evet.
Biz kendimizi doğaya attık ve bunu da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şimdi Antalya'nın en güzel parklarından bir tanesindeyiz arkadaşlar. Çok bilindik bir park. Dokuma Park.
Dokuma Park.
Antalya'da yaşayanlar biliyordur muhtemelen bu parkı. Ve park aniden gelişti arkadaşlar. Öncesinde bu şekilde değildi. Bu botanik bahçe denen bir yer var. Şu an oradayız biz.
Arkadaşlar zaten aniden gelişti derken annem pandemide oluştu burası zaten. Hani pandemiden önce
Kapalıydı geçen seneye kadar. Bu sene açılışı oldu arkadaşlar. Bu sene gelebiliyoruz buraya.
zaten bundan önceki senelerde bu kadar güzel değildi. Sonradan yaptılar. Neyse ben...
Şu arkasında şöyle bir yer var arkadaşlar. Çok hoşuma gitti burası. Almine hemen gitti. Koştu, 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 koştu. Almine gel.
Arkadaşlar şurada bir tane değişik şey var. Ona çok tırmanmak istiyorum. Acaba içine... Dur içine videoya çekeyim. Böyle bir yer var. Annem de burada. Sonra şurada atlar falan yapmışlar.
Çok güzel.
Burası var. Ha bak şurayı diyordum. Neyse. Evet şurada arkadaşlar
Aa şuraya bak.
merdivene binen bir tane kukla var.
Çok tatlı. Yakından çektin mi?
Çiçekleri ezmek istemiyorum. Evet. Şuralar çok güzel ya. Evet.
Şey, ne deniyor?
Git otur.
Bank. Taş bank.
Koltuk. <laughs> Git otur anne.
Resmini de çeksene.
Tamam.
Nasıl
Linası. Yeah. Evet arkadaşlar annem poz veriyor ama ben annemi şu an çekmiyorum. Arkadaşlar bir de şurada mesela ağaçların isimlerini de yazmışlar böyle.
Almina bisikleti de bence çekmelisin.
Evet şurada da bir bisiklet var.
Yani çok güzel bir yer burası. Burayı sonradan yaptılar bakın. Burada çitler var. Şurası arkadaşlar kütüphane.
Tıbbi aromatik bitkisel bahçe. Bitkiler bahçesi. Fide laboratuvarı.
Evet. Herhalde onlar da ilaç üretilen şeyler tıbbi dediğine göre.
Bitkiler bahçesi. Yan taraf hemen kütüphane.
Evet. Ben gittim.
Burası da daha yeni yapıldı arkadaşlar. Geçen sene var mıydı anne?
Yoktu.
Geçen seneye kadar burası depo halindeydi ve çok ürkütücü bir yerdi. Hatta kesinlikle oraya giremeyiz diyorduk.
Yani. <laughs>
Bu sene birçok insan giriyor. Gerçekten çok güzel yaptı belediye başkanı.
Evet. Arkadaşlar gerçekten çok mük bir yer.
Teyzeler şu an çimenleri atmışlar kendilerine, bir şeyler topluyorlar.
Aslında yasak.
Şifa ilaçları topluyorlardır kesin.
Arkadaşlar bunların üstlerine kağıt yapıştırmışlar. Ne kağıdı hiçbir fikrim yok.
Bence dikilen fidanların sahiplerinin şeyleridir.
Olabilir mi? Evet bakın. Çok güzel. Bir tanesine bakalım mesela. Kimin diktiğine dair bir şey yazmıyor. Geldim.
Hayır, içine gir çek. İçi çok güzel.
Neyse ben buradan <laughs> gireyim anne. Arkadaşlar hep hayallerimdeki köprüler böyleydi. Gerçekten sosyal medyada görüyordum. Da şurası çok saçma olmuş yani burada bitiyor yol. Amaç ne? <laughs> Annem de yesir oldu ya.
Lina'sın ayakkabılarını giydirsek ya.
Evet arkadaşlar yürüyoruz. Sadece yürüyoruz. Kardeşim ayakkabıyla yürümeye fazla alışık değil. Olsun. Yavaş yavaş gidiyoruz. Arkadaşlar burada bir yan göl bir yan boş.
Linası, ne yapıyorsun sen prenses? Almina tutuyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Linası şu an burada. Annemin yanında. Daha doğrusu omzunda. Mükemmeliz. <laughs> Ben de burada neyim bilmiyorum.
Almina.
Dur anne. Klip çekiyoruz. Evet arkadaşlar.
Almina al bunu koy gözlük kabıma. Oha oha oha.
Evet arkadaşlar. Benim 19 tane kolum var. Çıkaramıyorum. Hah, çıkardım. Gerek kalmadı.
Bitti.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Ha. Ah.
Ben de atarım.
Ha? Evet arkadaşlar, çıktık. Wow. Şimdi burada geziyoruz. Wow. Bergen ölmüş, ertesi sabah uyanmış. Sonrasını <laughs> duyamadım.
Nasıl öldü, nasıl uyanıyor ben anlamadım.
Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar aslında arkadaşımın doğum günü vardı bugün. Lina'sı sağ olsun. Yetişemedik. Tam geldik. Onlar da dağılıyordu. Evet, şurada halk kütüphanesi var. Bunun alt katı bayağı ürkütücü bu arada. Bir ara inmiştim, korktum gerçekten. Bunun alt katına. Alt katında hani böyle yerde camlar falan var. Işıklar biraz fazla sönük. Ben çok korktum şahsen. Babamla kitabı flaşla aradı. Meğersem aşağının ışıkları varmış. Duya basmadığımız için ışıkları açılmamış. Ve aşağı katında da bir sürü kitap var. Evet arkadaşlar, demin parka gittik. Ve parktan çıkınca yani o park fazla doluydu. Biz de dedik başka bir parka gidelim. O da Linası o parktan çıkınca bayağı bir ağladı.
<laughs> Neden bütün bebekler böyle bilmiyorum ama şu çiçeklere bayıldım. Çok mükemmeller. Sonra şurada şöyle oturma bankları var. Yine <laughs> hala parkı istiyor, parka bakıyor.
Bak bak orada ne varmış? Gel, orada köpüş varmış. Ay.
Evet. Evet arkadaşlar, park maceramızın <laughs> sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı asla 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 unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok ama çok ama çok seviyoruz. Hoşça kalın.